Hepinize merhaba yeniden arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başladım. Yani düzene girmiştik. Koşuşturmalı oldu benim için. Çünkü bilsem kursları başladı. Jimnastiğe başladım. Şimdi size o yüzden bir kitap içeriğiyle geri dönüyorum. Kitabımız olan Matilda Etkisi, Ellie Irving'in yazarı olduğu bu güzel kitaptan birkaç bilgi vereceğim. Bu kitap ilk defa 2017'de yayınlanmıştı. Şu anda Ellie Irving'in yazdığı 6 kitaptan Türkçesi olan sadece bu kitabımız Matilda Etkisi. Kitap bu şekilde, yaklaşık 270 sayfa. Bu Ellie Irving'in 5. ve en başarılı kitabı olarak 7 ve 12 yaş arası için uygundur. Kitap neler anlatıyor? Şimdi size şöyle arkasında kısaca bir yazı okuyacağım. Matilda bilime ve icatlara bayılır. Marie Curie, Leonardo da Vinci ve Thomas Edison onun kahramanlarıdır. Ve bir gün kendisi de ünlü bir mucit olmayı istemektedir. Okuldaki bilim yarışmasını adaletsizlik yüzünden kazanamayınca çok üzülür. Özellikle de jüri yarışmaya katıldığı icadı kendisinin yaptığına inanmayınca. Çünkü o bir kızdır. Matilda duygularını büyükannesi Joss ile paylaşır ve büyükannesinin de bir zamanlar bir bilim insanı olduğunu öğrenince çok şaşırır. Büyükannesi kendi gezegenini keşfetmiş olan bir astrofizikçidir. Sorun hiç kimsenin büyükanne Joss'a inanmamasıdır. Araştırmanın başındaki Profesör Smokes kadının keşfini çalmıştır. Ve bu keşifle dünyanın en büyük, en ünlü bilim ödülü olan Nobel ödülünü almak üzeredir. Matilda gerçeği herkese anlatmaya kararlıdır. Fakat o ve büyükannesi törene zamanında yetişmeyi başarabilecekler midir? Kitap beni neden etkiledi? Şöyle, aslında kitap dolu dolu bir macera kitabı ve okudukça diğer sayfaları merak edip kitabı daha çok okumak istiyorum.
Şöyle oluyor. İşte canım böyle kitap okumayı çok çok istiyor ki ben zaten kitap okumayı çok seven biriyim. O yüzden kitap okudukça okuyup okudukça okuyup yani bir iki günde bitiyor kitap. Benim çok da ilgimi çekti. Umarım sizin de çeker. Herkese tavsiye ediyorum. Kız olduğu için yarışmayı kazanamayan Matilda'yı, kadın olduğu için gezegen bulduğuna kimseyi inandıramayan büyük anne Jus'u ben de bir kız çocuğu olarak tüm gücümle destekliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda eğer bir isteğiniz varsa yoruma yazın lütfen. Görüşürüz.